Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Electus. Bugün sizlerle beraber ekranda görmüş olduğunuz Hellions'un mintini ve nasıl price'ın bu kadar yükseldiğini sizlere göstermek istiyorum. Dün burada tahtadan alıp, bakın tahtadan mal toplayıp yaklaşık %50, %60 kar eden kişiler gördüm. Ben bunu fark etmemiştim. Fark etsem girer miydim? Muhtemelen yine girmezdim. Çünkü bilmediğim projelere genelde girmiyorum. Ama dün A2T'nun şeyine geçtiğim zaman siz söyleyin. A2T'nun Discord kanalına, DAO'nun Discord kanalına gittiğimde bu projeyi mintlediklerini gördüm. Swicker Hoca ya bu soruyu sorduğumda kendisi de bana kısa bir açıklama yaptı. Hem ödemeler olsun hem de projelerin staking sistemlerini yönettiklerini bahsetti. Zaten bunu duyduğum an benim için birçok şey cevap bulmuştu. Şimdi hemen buradan Magic Eden'a geldim. Yapmam gereken işlem şuydu. Normalde ben projeleri incelerken şimdi yapacak olduğum işlemi zaten yapıyorum. Şurada görmüş olduğunuz kısımda Twitter ve Discord var. Ben her zaman Twitter'ına bakarım diyorum. Twitter'ına baktığınızda 13.000 takipçisi var. Ama 13.000 takipçisi büyük bir risk teşkil etse, Discord'da çok fazla abonesi olmasa da burada bambaşka bir nokta var ki o da görmüş olduğunuz Swicker'ın bahsetmiş olduğu web sitesi ve Hellions'ların, yani Hellions ekibinin birçok projeye yardım etmesi Mint konusunda. Bu da ne oluyor? Mint konusunda diyorum, özür dilerim, staking konusunda. Bu da ne oluyor? Büyük bir fırsat sunuyor. Ben hep ne diyorum? Arkasında bir amacı olan, diğer komüniteler tarafından kullanılan ve ortaya koyduğu değeri tutabilecek ekipler bu piyasada ayakta durabiliyor. Bununla ilgili önceden Moonli örneğini vermiştik. Hellions'lar da daha çıktığı gibi, bakın 3'ten satıldı Hellions'lar. Çıktığında birçok kişi tereddüt ederken fark ettim ki bir arkadaşımla konuştuğumda deli gibi Hellions topluyordu. 3.60'lardan, 3.70'lerden 4'e kadar toplayacağım ben dedi. Ondan sonra 3.60 civarında yaklaşık 20 küsur tane Hellions aldı. Ondan sonra da bu Hellions'ların birçoğunu şu an kar realizasyonu yapıp ana parasını çıkarttı. Hala elinde bir sürü Hellions var biliyorum yani. Ve çok güzel flip yaptı. %60'lık bir kar kazandı. Şuradan da gösterelim. Şuradan hadi biz 3.70'ten alalım. Yukarıya doğru çıkalım. Şurada %50 diyelim biz. Çok fazla abartmaya gerek yok. En üstten satıp en alttan alamadığına göre. %50 bir kar bıraktı. Bu daha 24 saat dolmadan elde ettiği kar. Burada şuna değinmek istiyorum. Bakın, kriptoda fırsat bitmez derken birçok insan inanmıyor. Yani nasıl fırsat bitmez diyor. Nasıl böyle bir şey olabilir diyor. Buyurun örneği Hellions. Yani birçok kişi, ben de dahil olmak üzere, burada Twitter ve Discord takipçisinin az olmasından kaynaklı olarak ben projeden alım yapmadım.
Zaten whitelist'im yoktu. Tahtadan da alım yapmadım. Ama bu projenin ekibini bilen, Sol ekosistemi içinde bulunan kişiler buradan %50 kar elde etti. Şimdi bu videoyu niye çekiyorum? Burada fırsatları kovalamanın, web sitelerini, Twitter'ını, Discord'unu düzgün inceleyip projelerin amacını keşfetmenin önemine değinmek istiyorum. Ben Hellions'ları bilmediğim için negatif bir fikre sahiptim. Ama görmüş olduğunuz gibi Discord'da Swicker Hoca'nın bahsetmiş olduğu, bakın, staking sistemlerini yönetiyorlar ifadesini gördüğüm an aklımdaki tüm soru işaretlerini silmiştim. Çünkü benim için staking kavramı, yani projelerdeki staking Sol ekosisteminde bambaşka bir değer ve bu değer üzerine inşa edilen bir ekibin NFT çıkartması ve bunun tutmaması çok zordu. Ve görmüş olduğunuz gibi 3'ten satılan NFT'ler 3'ten mintlendi. 6'lara kadar çıktı. Çok güzel bir kar realizasyonuydu. Bu videoyu niye çekiyorum? Fırsatın bitmediğini ve fırsatı araştırmadan, vakit harcamadan veya bu işleri bilen insanları takip etmeden bu piyasada para kazanamayacağınızı göstermek için çekiyorum. Launchpad'ler kısmına geldiğiniz zaman her zaman diyorum. Burada görmüş olduğunuz launchpad'lerin bazıları çok pahalı gelebilir. Bazılarının itemi fazla olabilir. Burada incelemek, bunların üzerine yorum yapmak tamamen size kalmış. Bu projeleri inceledikten sonra ve ekibine güveniyorsanız mintlemek de tamamen size kalmış. Hemen burada yine büyük bir fırsat var. Mesela alt tarafta buna da değinelim. Wade Friend and Family diye bir tane sold out olan proje var. Bu proje kaç sol? Bunu göstereyim. Şey bakımından. Hani hep diyoruz ya, Great Goats'tan itibaren birçok proje değişti. Çok fazla takipçim var. Tamam arkadaş, ben bunu 100 sole kadar çıkartırım. Zaten OK Bears buralara geldi. Ondan sonra zaten proje çıkmadı fazla. Ben bu hype'ı kullanırım diyorsanız yanılıyorsunuz. Bakın tekrar diyorum. Her şey böyle yürümüyor. Whitelist'i düzgün dağıtıyorsanız, ekosisteminiz sağlamsa ve takipçileriniz birbirine sıkı sıkı bağlıysa çok büyük hype'lar yaşıyorsunuz. Buyurun size Wade Friend and Family. 18.006 takipçisi var. Bakın bunu ben de bilmiyordum. Bakın ben bunu ilk başta fark etmedim. Açık net söylüyorum. Şu anda buyurun gelin şeyine bakalım. Floor'una bakalım. 2100 tane satılmış. Bakın 0.5 solden satılmış. Whitelist olan iki tane Türk arkadaş vardı. Onlar söyledi bana. DM'den mesaj attılar. Onların demesinden sonra inceledim. Burada anlatmak istediğimi sizlere göstermek istiyorum. Yani fırsatın bitmediğinin en büyük kanıtı. Ne diyorum? NFT'de kayıpların çok olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Yani bir NFT'yi araştırmadan, projeye hakim olmadan girerseniz o projenin yani nasıl diyeyim, Proje yok olup gidebilir. Ondan dolayı burada vakit harcamanız çok önemli. Ve bu harcadığınız vaktin de karşılığını alacağınızı garanti edebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi 54 sol. Bakın 0.5 sole mintlendi. 0.5. 100 kat yapmış. Bakın 100 kat. Yani burada fırsatın bitmediğini lütfen unutmayın. Ama sizler araştırmıyorsanız, ekosistemlere dahil olmuyorsanız ve burada zamanınızı harcamıyorsanız buradaki görmüş kazançları değil, buradaki büyük kayıplara uğrayanlardan olmakla mükellefsiniz, zorunlusunuz diyeyim yani. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Anlatacak olduklarım bu kadar. Umarım görüş açısı kazandırmak için sizlere güzel bir video olmuştur. Böyle videolara devam edeceğiz. Hem farkındalık kazandırmak hem de elinde imkan olan kişilerin böyle fırsatları değerlendirmesi için. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.